İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere miskel, misler gibi haşhaşlı lokum tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma bir bardak süt, bir bardak su, ikisi de ılık olacak. Üzerine bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave edip çırpıcımla hemen şekerim ve mayam eriyene kadar bir güzel karıştıralım. Mayam eridikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave edelim. Bir adet yumurta beyazımızı ilave ettik. Onları da şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra un ilavesine geçelim. Ben tahminen iki bardak kadar unumu ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip şöyle alttan alttan başlayıp hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğimiz gibi yumurtanın büyüklüğü, unun kalitesi, markası değişkenlik gösterebileceği için kontrollü yapmakta fayda vardır. Her zaman için kontrollü ekleyelim. Ben toplamda beş bardak un kullandım. Mayalı hamurlarımızı her zaman için yedi sekiz dakika hiç bırakmadan yoğurursak yedi sekiz dakika elimizi de kasemizi de bırakacaktır hamurumuz. Gördüğünüz gibi elimi de kasemi de bıraktı. Özlü bir hamur yoğurduk. Mayalı hamurlarımızı ne kadar uzun yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız. Gördüğünüz gibi benim hamurum yoğruldu. Hemen kaseme alıp üzerine strecimi çekip mayalanması için otuz kırk dakikada mayalanacaktır. Strecimi çekip kenara alıyorum. Bu arada ben sarı haşhaşımı kaseme aldım. Üzerine iki yüz milimlik bir bardak sıvı yağımı ilave ediyorum. Yağımla haşhaşımı pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştıralım. Benim haşhaşım hazırlandı. Bu arada mayam da geldi. Mayalanan hamuru hemen aldım. Öncelikle havasını alıyorum. Mayalı hamurların havasını almazsak hamur işlerimizden maya kokusu ve maya tadı alırız. Hemen masama biraz un serpip hamurumu çıkartıp şöyle bir güzel toparladıktan sonra üç bezeye ayırıyorum. Ben tarifimde tepsimi otuz beş santimlik tepsi kullandım. üç bezeye ayırdığım hamurum otuz beş santimlik tepsiye tam ölçüdür. Bunun bilgisini de sizlere vereyim.
Hemen bezelerimin ikisini kıyıya alıp bezelerimizi açmaya başlayalım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu yorum bölümüne yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hatta verdiğim tariflerin ölçülerini e, videomun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Açtığımız hamurlarımızı ben merdane kullandım hamur açarken. Çok fazla kalın bırakmayalım. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Mayalı bir hamur olduğu için, kabaracağı da için çok güzel sonuç alacağınızdan eminim. Hemen haşhaşımdan hamurumun üzerine alıp kaşığımın tersiyle güzelce sürelim. Siz isterseniz avuç içinizle de sürebilirsiniz. Ben elimi yağlamak istemediğim için kaşıkla mücadele ediyorum. Hemen normal bir şekilde rulo şeklini verelim. Doğal haliyle hiç sıkıştırmadan hemen hamur kartıyla üç dört santim genişliğinde kesmemiz yeterli olacaktır. Hamurumuzu kesip ben tepsime yağlı kağıdımı aldım. Hemen onun üzerine dizileyelim. Ve bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda açtım, ısınıyor. Önceden ısıtmamızda her zaman için fayda vardır. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? O güzel değerli yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlarınızı okumak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hemen ikinci hamurumuza geçtik. Hepsini aynı işlemleri yapıyoruz. Gerçekten güzel bir börek. Yapın beş çayınıza, kahvaltınıza. İlla sevenler vardır e, bu çöreği. Sevmeyen de vardır belki ama biz gerçekten severek tüketiyoruz. Hatta bol bol yapın, buzluğunuza atın. Buzdan, buzluktan çıkarıp on on beş dakika kadar dinlendirdiğinizde bakıp göreceksiniz ki tazeliğinden hiçbir şey kaybetmemiştir. Elinizin altında bulunması gereken güzel bir çörek olduğunu düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi gayet doğal bir şekilde silindir haline getiriyorum, yuvarlıyorum. Hiç sıkıştırmıyorum. Hemen bu kestiklerimizi yine tepsimize diziyoruz. Masamızda kirleniyor. İçi haşhaşlı olduğu için haliyle akıyor arkadaşlar. Temizlemek lazım dibini. Ben haşhaşlı lokumlarımı bitirdim. E, mayalanması için soğuk fırına sürüyorum. Fırının kapağını hiç açmadan yirmi yirmi beş dakika mayalandıralım. Gördüğünüz gibi benim haşhaşlı e, lokumlarımın mayası çok güzel geldi. Fırınım da şu anda ısınmış vaziyette. Kenara ayırdığım bir adet yumurta sarımı bir kaşık sıvı yağ ile karıştırdım. Hemen çöreklerimin üzerine sürüyorum. Bazı arkadaşlar buna yumurta sarısı sürmüyorlar. Siz de arzu etmeyenler sürmeyebilir. Ben böyle tercih ettim. Isınmış fırınımıza hemen veriyoruz. Ya benim çöreğim fırından çıktı. Siz çöreğimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni yeni tariflerde buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.